Astra Militarum'a bağlı herhangi bir orduda aktif görev alan bir askerin cephedeki ortalama yaşam beklentisi kaç dakika biliyor musunuz? Tamı tamına 15 dakika. Yanlış duymadınız. Astra Militarum'da geçen bir hayat işte bu kadar tehlikeli. Çünkü Astra Militarum imparatorluğun askeri gücünün belkemiği ve aynı zamanda en aktif ordusu. O nedenle orduya katılan çok az asker doğduğu dünyayı yeniden görebiliyor. Bunun bir nedeni az önce söylediğim 15 dakikalık yaşam beklentisi. Bir asker cepheden sağ çıksa dahi ömrü cepheden cepheye nakledilerek ve imparatorun düşmanlarına savaş açarak geçtiği için bütün bir askeri kariyer boyunca askerin hayatta kalma şansı sıfıra yaklaşıyor. Ama bu istatistiği etkileyen korkunç ve karanlık bir etken daha var. Bildiğiniz gibi imparatorluk despot ve bağnaz bir bürokrasi ve milyarlara yaklaşan tebaasına ulaşan bilgileri sıkı sıkıya kontrol etmek istiyor. Bu imparatorluk askerlerin cepheye giderken hayatta kalmasını zaten beklemiyor. O nedenle de düşman fark etmeksizin onları her cepheye sürüyorlar. Ancak varlığı halktan gizlenen düşmanlar var. Mesela Necrons, güçlü bir iblis ya da Tyranids. Bu savaşlarda eğer bir Imperial Guard hayatta kalırsa bu sefer de gördüklerini etrafa anlatamasın diye bilgi akışını kesmek için kendi müttefikleri tarafından, ki bu genelde Space Marines, Custodes ya da Engizisyon oluyor, idam ediliyorlar. Yani bir Imperial Guardsman'ın askeri kariyeri sonunda hayatta kalma ihtimali aslında %0.